Mira!
Ne oldu Gopi gelin? Ay yüce tanrım. Bu beşiği bu hale köpekler mi getirdi? Ay yüce tanrım Mira. Mira iyi değil mi?
Bir yerine bir şey oldu mu?
Bu köpeklerin, bu köpeklerin burada ne işi var? Gopi? Gopi? Ne oldu? Mira iyi mi?
Ay yüce tanrım. Rashi, Ahem seni uyarmıştı değil mi? Bu köpeklerin Mira'nın yanına yaklaşmamasını söylemişti. Nasıl bu kadar sorumsuzca davranabilirsin? Bak, köpekler beşiği ne hale getirmiş. Ya Mira'ya bir şey olsaydı?
Şükürler olsun. Mira'ya bir şey olmamış.
Hayır Ahemciğim. Anne, gerçek şu ki Tanrı o ikisini tam zamanında gönderdi. Rashi ablayı, Rashi ablayı uyardılar. Beşiğin vidasının gevşediğini gördüler. Sürekli havlayarak içeri girdiler. Sonra Rashi abla tam zamanında Mira'yı beşikten aldı anne. Anneciğim, bugün Çap ve Soda Mira'nın hayatını kurtardı.
O söz doğruymuş. Hani derler ya, hayvanlar kazaları önceden hissedermiş. Belki de bu yüzden havlayarak içeri girdiler. Bir de tamamen çıkmadan, beşik olduğu gibi dağılmadan, tam zamanında.
Mira'yı kurtardım. Ben Mira'yı kurtardım. Mira iyi değil mi?
Yani şimdi Champ ve Soda torunum Mira'nın hayatını mı kurtardı? İkiniz torunum Mira'nın hayatını mı kurtardınız? Ay yüce Tanrım. Şimdi bu köpekleri neden bu eve gönderdiğini anlıyorum artık. Bense size sürekli torunumdan uzak durmanızı söylüyordum. Ben sizin ikinizden de özür diliyorum. İnsan her zaman sizden daha zeki olduğunu düşünüyor. Ama unutuyoruz ki insanlar Tanrı'nın size verdiği sezgi seviyesine asla yaklaşamazlar bile. Mira'yı korumak isterken bir şey daha unuttum. Siz de torunum Mira'yı çok seviyorsunuz değil mi? Lütfen beni affedin.
Rashi, üzgünüm. Sana böyle davranmamam gerekirdi.
Rashi, sana gerçekten çok teşekkür ederim. Sen de artık anne olmaya her açıdan hazır olduğunu kanıtlamış oldun. Mira ve senin bebeğin olmasa bile sen ona yaklaşan tehlikeyi de önceden sezebildin. Böyle bir şeyi sadece ve sadece bir anne yapabilir. Evet, artık kim ne derse desin, ben senin sorumluluk sahibi ve iyi bir anne olabileceğine inanıyorum Rashi.
Evet anne, iyi günler. Daha önce konuştuğumuz gibi köpekleri senin evine gönderiyorum. Ama anne bir şeyi sakın unutma. Onları zamanında beslemen gerekiyor. Sakın unutma.
Çamp, Soda. Bakın, anneannenin canını sıkmayın. Kendinize ve anneanneye dikkat edin, tamam mı?
İyi günler.
Hetal gelin. Köpekleri evden göndermeye gerek var mıydı? Raşi kızımın yüzüne bak. Ne kadar üzüldü.
Ama Kokila bu verdiği kararı uzun uzun düşündükten sonra verdi. Teyzem telefonda Kokila ile konuşuyordu. Köylerinde hırsızlık olayları çok artmış. Yanında ikisi olursa teyzem kendini daha güvende hisseder.
Babaanne, umarım anneanne onları beslemeyi unutmaz. O kadar.
İyi günler.
İyi günler.
Raşi,
Ne kadar tuhaf değil mi? Aslında çok kısa bir süre bende kaldılar. Ama yine de ben kendimi sanki...
sanki...
Sanki anne gibi hissetmiştim.
Ah, ah. Seni ahmak, neden o köpekler için üzülüyorsun? Kendini üzmeye bahane arıyorsun sen.
Anne, ben gerçekten çok ama çok üzülüyorum. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hiçbir iş gelmiyor elimden.
Hadi. Senin asıl sevinmen gerek. İş yükün azaldı işte. Yoksa e, neydi e, şey Çampaklal ve Sudir.
Ne? Anne, Sudir değil, Soda ve Çamp.
Ne?
Hem köpeklerse ne olmuş? En azından isimlerini düzgün söyleyebilirsin değil mi? Hem, hem sen neden benim iş yükümden bahsediyorsun ki? Ben evlenip bu eve gelin geldim diye sen burada iş yükümün azaldığını mı zannediyorsun acaba?
Ne? Sen kendini o köpeklerle nasıl kıyaslarsın ha? Sen benim kızımsın. Hem zaten herkesin durumu birbirinden farklıdır değil mi?
Bak, sevgi her zaman aynıdır. Bu insan da olsa aynıdır, hayvan da olsa.
Ne?
Boş versene, sen anlamazsın.
Beni dinlesene. Suratıma kapattı. Bu kız artık fazla oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.